Ne kadar güzel dua okundu. Aa, Filistin için. Ay, ay, Allah'ım sen savaşları dindir ya Rabbim. Ay Filistin. Bütün camilerde cenaze namazı kılınacaktır. Filistin'in İsrail'e yaptığı şeyde, saldırıda ölenlerde. Allah nur içinde yatırsın. Rabbim ya Rabbim, ne olur o çocuklara kıyılır mı Allah? Sen yardım eyle, yar ve yardımcıları ol. Allah şu savaşları bitir ya Rabbim. Canlarım, hepinize selamlar. Yurt içi yurt dışı herkese selam olsun. Ezandan sonra öğlen ezanı, az önce sela verildi. <coughs> Öğlen ezanından sonra da namaz kılınacak. Cenaze namazları. Çünkü torbalara da koyamıyor. Artık torbalar da bitmiş. Soğuk dondurucu öyle o şekilde dondurucuya koyarlarmış. Allah sen verme ya Rabbi. Evet canlarım, merhabalar. Hayırlı mutlu akşamlar diliyorum. Kaç gündür çok rahatsızım. Şimdi beni götürecekler hastaneye. Yürüyemiyorum. Evin içinde bile yürüyemiyorum. Çok kötü bir durumdayım. Götürecekler, birazdan hastaneye gideceğim. Tabii önce belimden ağrı geldiği için alevlerle birlikte önce bir doğum şeyine gideceğim, baktıracağım. Olur ya, Allah korusun kanser olur, bir şey olur. Bundan ağrı o kadar vurur. Önce onu bir ortadan kaldırayım. Ondan sonra da gelişen şeye göre artık beyin cerrahiye gideceğim. MR'a gireceğim. Artık daha çekemiyorum. Bir şeyler yapacağım, daha çekemiyorum.
Oy anam. Dayanamayacağım. Melek geldi de güzelce duş aldım. Üşümeyeyim diye. Çünkü üşütmüşüm ben. İçim hırıl hırıl ediyor ben. Üstüm başım iyice.
Geldin mi? Ay ben selam geçiyor.
Evet, Melek geldi. Götürüyor beni, girdi koluma da ben de girdim koluna. Ha, buraya çıkıyor araba, buraya niye çıkıyor?
Tövbe estağfurullah.
Ay bak.
Hemen düştü ya abla.
He.
Niye öyle oldu?
Evet, hastaneye geldik. Şey yazdırıyoruz, kimliği. Evet. Öğlen vakti şu anda. Öğlen saati olduğu için. Saat bile gelmedi daha. 1.30'da randevumuz. Ay Allah, ay Allah, sen geçir Rabbim, sen şifa ver Rabbim, Rabbim. Sen şifa ver, bu nasıl bir şey Allah'ım. Böyle bekliyoruz.
Aynen, saat gelmedi.
Halsizlik de var, bitkinlik var.
Konuşamıyorum.
Hiç halim yok. Hiç halim yok. Vücut titriyor. Üşümeden değil, halsizlikten titriyor. Canlarım şimdi girdik ve benim genel şeyim bakılacak. Şu anda içeri geçiyorum. Evet, doktordan çıktık. İdrar vereceğim. Kan vereceğim. Yalnız bacak ağrımın onunla ilgisi yokmuş. Başka sorunum varmış. Doğumda kötü bir doğum yapma. Rahim de yırtık var. Bunlar varmış. Tam dedi şey, kan tahlili ve idrar tahlilini ver, konuşacağım dedi. Yalnız bacak ağrılarının bizimle şeyle sorunu yok dedi. Onu başka şeye gideceksin. Menisküs şeyler olabilir dedi.
Evet, kan veriyor şu an.
Evet, çay içiyoruz, bekliyoruz. Kan tahlilinin sonuçlarına daha bir saat varmış. Bir saat sonra alınacak dedi. Onları beklemek için az hava alalım dedik. Dışarı çıktık.
Evet, burada aldım kağıdı. Şimdi doktora götüreyim. Doktor bakalım konuşacak. Kağıda göre konuşacak. İdrar ve kan tahlili bu. Ona göre konuşacak. Ona göre şey verecek. Bir şeyler söyleyecek. Evet canlarım. Bizimle hiçbir ilgisi yok dedi o ağrılarının. Ben dedi birkaç ilaç yazdım dedi. Doğumdan kalma yırtıklar falan için. İç bölgede tahrişler için dedi.
Buyurun.
Yani girdim şimdi. Birazdan da şeyi bekliyorum. Reçete yazacak, onu bekliyorum. Ağrılarının dedi bizimle, yani rahiminle, kadınsal yönünle hiçbir ilgisi yok dedi. Sevindim. Aslında sevindim mi bilmiyorum. Keşke olsaydı da tedavi şu an olsaydı, başka yere gitmek olmasaydı. Ama bir yönden de korkuyordum. Acaba hani bunu da beynimden çıkarmak istedim. Kanser mi oluyor, niye ağrıyor diye korkuyordum.
Geçmiş olsun.
Bundan da seviniyorum bundan yana. Öyle bir şeyim yokmuş. Hatta tertemiz olduğunu söyledi. Yalnız dedi yani doğumda zorlanmışım. Oradan kalma tahrişler var demişti. Şimdi beyin cerrahiye gideceğim. Yani belde. Sorun belde. Ya da şeyde. Ağrılarının bizimle ilgisi yok dedi. İşte kadın hastalıkları. Şurada diyetisyen de varmış. Sonra ona da geliriz. Evet canlarım. <laughs> Şu anda ilaç yazdı. Çıktım. Yavaş yavaş eve gideceğim. Meleğe de yol ettim. Sağ olsun, Allah razı olsun Melek'ten de. Yasemin de gelecekti. Yasemin onun sürekli başı ağrıyor. O baş ağrısına bir sonuç tedavi bulamadı o da. Çok geçmiş olsun. Başı ağrıyor ve yatıyormuş. O yüzden o da gelemedi. Ben şimdi Meleği gönderdim. Yavaş yavaş çıkarım dedim avluya. Şimdi eczaneye gideyim.
Şu ilaçlarımı alayım. Ondan sonra da eve gideyim. Evde uzanayım, biraz yatayım. Herhalde benim vücudumda enfeksiyon da var çünkü çok halsiz. Çok vücudum çok halsiz. Hepinizi öpüyorum. Benden haber bekleyenler, dün akşam benim inanın yazacak halim yoktu. Zor yazdım topluluğuma da. Ve Melek açıklama yaptı. Dedim ben açıklama yapacak hiç durumda değilim ben. Çok sızı çekiyorum. İnanın Allah kimseye böyle bir acı vermesin. Öyle sızılarım, öyle ağrılarım oldu ki. Ne yatabildim, ne öte dönebildim, ne beri dönebildim, ne mutfakta iş yapabildim, ne yemek yapabildim, ne ayağa kalkabildim. Allah kimselere vermesin o acıyı, o ağrıyı, o sancıyı, o can yakan, bıçaklayan sancıyı. Bacaklarım hep bıçaklanıyor. Ve kasım kasım kasılıyordu. Çekiliyor, çekiliyor, kopmuyor. Besbelli damar çekiliyor, kemikler ağrıyor. Çok kötüydüm. 4 gün, bugün 4. gün. Ve ondan sonra ya şimdi ondan sonra işte kardeşime söyledim. O şey yaptı. Çünkü yolu yordamı bilen o. Tek başımıza Yasemin'le nereye kadar gideriz? Ona söylemedim. Oğlum zaten işte çalışıyor. Mecburen Melek Allah razı olsun. Melek koştu. Meleğin bu insanlığını çok severim. İki eli kanda olsa koşup gelir. Oraya bıraktı adam. Ben de dedim daha fazla bekleme Melek. Bir saat daha bekletecekler. Tahlil için dedim. Yarım saat daha beklettiler. Melek dedim ben alırım. Gittim yavaş yavaş aldım geldim. Melek'e gönderdim. Çünkü dükkanın boş durmasın dedim. Allah razı olsun Melek'ten. Herkesten. Merak edenler var. Melek de çekti. O da açıklama yapacak. Ben de çekebildiğim kadar çektim. Çünkü merak eden, bekleyenler var. Dün akşam paylaşamadım. Gün içinde, dün gün içinde paylaşamadım bir şey. Çekemedim hiçbir şey. Video çekecek durumda değildim. Ha şimdi haberlerden tutuna tutuna duruyorum. Bir de ağrı kesicilerle. Dün zorla gittim de çocuğun koluna girdim de. Eczane bize yakın. Yukarıda. Eczaneden romatizma ağrı kesicisi aldım. Bir de bitkisel kapsül şey aldım.
Bitkisel hap aldım. Onu yazdırıp bunları götüreceğim. Doktorlara yazdıracağım. Aldım ölüyorum dedim. Aldım. Ondan sonra onun şeyiyle duruyor. Yani magnezyum aldım. Bitkisel. Neyse canlarım, hepinizi öpüyorum. Çünkü Haşim bile yazıyor, meleğe gösteriyorum. Aman diyor haber verin bize. Aman akşama haber verin, haberdar edin. Aman doktor sonuçlarını haberdar edin diyorlar. İşte kadınlık yönünden rahatsızlığım, herhangi bir şeyim yokmuş. Dediğim gibi sadece bir doğumda çatlaklar zor zor doğum oldu zaten. Batı çok zor doğum yaptırdılar. Hatta eş kaçmıştı. Mideme çıkacaktı. Anında bayılttılar beni. Hemen doktorlar çağrılmıştı. Anında hani şeydi. Tekrar bayılttılar. Tekrar kürtaj ettiler. Doğumu zorla yaptım. Yaptıktan sonra. İşte ben dedim besbelli ondan bir şey oldu. Ama bir şey yokmuş. Allah'ıma hamdolsun. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Öpüyorum hepinizi. İnşallah bunun devamı gelecek. Bu sağlık sorunumun. İnşallah sonuna geleceğim. İnşallah hepsini halledeceğim. Allah'ın izniyle. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Geldim, aldım ilaçlarımı. Geldim ama Allah razı olsun, koluma bir genç girdi. Genç çocuk. Gelemiyordum yukarı doğru. Koluma girdi, getirdi. Tabii bir saatte anca geldim. Çünkü çok bacağım, çok şey. Bacağıma bir de jel aldım. Krem. Antibiyotik krem. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de jel. Bunlar ayağım için iyi gelmişti. Daha önce devlet hastanesine doktora gitmiştim. Ayağıma iyi gelmişti. Şimdi bacağıma da iyi gelir inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.